Vesvese veren her türün şerrinden. Beşinci ayet. Ruhban vesvesesi. Bisküvinin yağını hatırladınız mı? Bisküvinin yağını başımıza bela edenler daha sonra nasıl başımıza bela oldular Allah'ım. Hiç unutmuyorum. Bisküvi yemiyor ya. İlk denk geldiğimde böyle denk gelmiştim. Efendim, bisküvi yemiyor ısrarla. Yani saygı icabı değil mi? Gelmişsin efendim, misafir önüne konmuş efendim. Bir ucundan ısır değil mi? Ha sonra anladık ki ben sizden takvalıyım. Ben sizden daha iyi Müslümanım mesajıymış bu. Bisküvi yememe mesajı. Anlatabiliyor muyum? Bisküvinin yağı deyip hamudu götürmekte ne oluyor ondan sonra? Her türlü naneyi yemek, bisküvinin yağını yememek ama her türlü naneyi yemek. Değil mi? Öyleye dönüşüyor. Böylelerin ki, böyle sahte hassasiyetler icat edenler, dinde böyle sahte hassasiyetler icat edenler mutlaka deveyi hamuduyla götürürler, onu unutmayın. Mutlaka. Hiç eksilmez, hiç yanlış olmaz. Mutlaka deveyi hamuduyla götürürler. İftar sahur hikayeleri. Yani düşünün. Vaizin biri anlatıyor. Yani arabada tesadüfen çevirince ora gelmiş. Neyse efendim anlatıyor. Ramazan'dayız efendim. Ağzına diyor lokmayı aldın, İmam Allahu Ekber dedi değil mi? Lokmayı o anda atacaksın diyor. Bu adam din de bilmiyor. Ne diyeceksiniz? Evet. Bir buçuk saat olmuş efendim arkadaşlar. Ben bilmiyordum. Evet. Böyle mi dininiz? Aksine Allah Resulü, Allah Resulü özellikle sofrada olanlara yemeğinizi yiyin der. Sahur yapanlara yemeğinizi yiyin der. Yahu söylemiyoruz söylemiyoruz da Ebu Bekir sabah namazını kıldırıp gelip sahur yapar. Allah Allah. Yapmayın ya, bu din değil, bu din değil, böyle bir din yok. Zaman da böyle köşeli falan değil. E, zaman köşeli değil böyle. Böyle, böyle, böyle gitmiyor yani. Kare falan değil. Yuvarlak. Öyle değil mi? Onun için böyle sahte hassasiyetlerle dininizi size zehir edenlere kulak vermeyin. Git deyin. Git. Kendine bir çöplük bul. Allah'ın dinini de kirletme. Çünkü Allah sadist değil haşa ama sen sadistsin. İnsanlara acı çektirmekten, işkence etmekten, eziyet etmekten zevk alıyor, bir de tahakküm çıkarıyorsun. Buradan bir de tahakküm çıkarıyorsun. Bu din değil ya.
Allah Allah. Taharette su kaçarsa, tövbe tövbe neyse, terbiye müsaade etmiyor. Evet, buraya girmeyeyim en iyisi. Ama biliyor musunuz? Bir mezhebin mensupları bu meseleden dolayı yüzde doksan dokuzu basur olur. Aman Allah'ım. Ya bu nasıl bir hassasiyettir ki? Yani vesveseden öte bir şey bu. Paranoya bu. Anlatabiliyor muyum? Obsesyonun nirvanası. Şimdi bakınız böyle bir örnek de var. Çok ilginç. Abdullah İbni Ömer, yani Ömer'in oğlu, Ömer bin Hattab'ın oğlu, gözün abdestte gözünün içine suyun girmesi gerektiğini düşünürdü. Sahabenin hepsinin fıkı ayrıydı, onu söyleyeyim. Yani böyle fıkıh sahibi sahabiler var. Böyle içtihadı böyle, yorumu böyle, yorumu böyle, yanlış yorum. Külliyen yanlış bir yorum. Efendim ama Abdullah bin Ömer bu. Yani peygamber bir yere abdest bozdu diye hacca giderken oraya gelince abdesti bozacak abdesti olmasa dahi abdest bozarmış gibi oturmayı sünnet sayan adam bu. Neyse efendim. Dolayısıyla gözün içine, gözü kör oldu biliyor musunuz bu zaten? Eliyle etti. Ne diyeyim? Evet. Dolayısıyla yapmayın böyle dostlar. Bu din falan değil. Din böyle bir şey değil. Din saadet olmalı. Din huzur olmalı. Din kolaylık olmalı. Din güzellik olmalı. Yani din sadist değil. Böyle bir şey yok. Evet, ikinci el yatak. Ne diyordu? Soru soruyor. Hocam diyor, ikinci el yatak aldık diyor. Hamile kalır mıyım? Kezban vesvesesi. Uğurlu uğursuz. Buna da kezban vesvesesi koydum. Uğurlu, uğursuz. Evet. Alın size vesvese. Vesvesenin uğur hali. Evet. Bu kezban vesvesesidir. Efendim, yani yalancı vesvesesi. Ben falanca burcuyum. Alın size bu da astroloji vesvesesi. Ben falanca burcuyum. E falanca burçlular evliliği sürdüremezlermiş. İyi, iyi. Kolay gelsin. <laughs> Kolay gelsin. Mazereti bulmuşsun, sana yeter olmaz zaten. Sana hiçbir koç şifa olamaz yani. Sen işini bulmuşsun, yolunu bulmuşsun. Yani bu, bu burçtan olanlar ticarette başarısız olmuştur.
Zaten biliyorum yani yapmışsın yapacağını, yıkmışsın yıkacağını da ama Burcu da şimdi buna sos yapıyorsun vesaire. Evet, nazar, cin falan geçeyim. Uzman vesvesesi. Ne yiyelim ne yemeyelim. Bu da uzman vesvesesi. Bakın, <laughs> bir dönemde yumurta yedik, bir dönemde yemedik. Bir dönemde zeytinyağını at, vita yağını tut oldu. O eskiydi. Bir dönemde sigara gerçekten de sağlık için olarak reklam edildiği dönemi biz bilmiyoruz. Biz yetişememişiz o döneme. Bizden evvel böyle bir dönem olmuş. Çok ilginç değil mi? Evet. Onun için uzman vesvesesine karşı da dikkat, dikkatli olun lütfen. Deprem ne zaman? Panik atak bu da. Düpedüz panik atak. Onun için deprem ne zaman diye sorma. Evi yaparken, ev alırken, daire alırken bura nasıl yapıldı? Burası fay hattının yakın olduğu yer mi? Bu bina gerçekten depreme hakkını vererek yapıldı mı? Bu binada betona hakkı verildi mi? Mimaride hakkı verildi mi? Efendim işte çimentoda hakkı verildi mi? Demirde hakkı verildi mi? Statik hesapları doğru yapıldı mı? Bu binanın denetimi var mı? Vesaire. Bunu sor, bunu. Deprem ne zaman diye sor. Hani Allah Resulüne sormuşlar, kıyamet ne zaman? O da sormuş, ma'adette leha. Ne hazırladın? Sen onu sor. Eyvallah.